Merhabalar efendim. İpek Bilal Diyet ve Sağlıklı Yaşam'a hoş geldiniz. Bu haftaki konumuz bikini diyeti efendim. <laughs> Şimdi yaz gelmeye başladıkça herkes aşırı derecede şuraya geliyor. Yaza gideceğim, tatile gideceğim, bir aylık diyet yapalım, işte 3 haftalık diyet yapalım, 6 haftalık diyet yapacağız, işte tarih var, o zamana kadar zayıflamam lazım. Tamam diyorum, hiç sıkıntı değil, başlıyoruz diyet yapmaya, değil mi? İşte geliyorsunuz, ölçüm alıyorum ya da online ölçü, tartı atıyorsunuz, mezurayla ölçüleri alıyoruz. Ondan sonra bir uzunca bir konuşuyoruz, hastalıklarınız, ilaçlarınız, yaşam tarzınız, maddi manevi durumunuz, sevdiğiniz, sevmediğiniz besinler, yemekler, hepsini konuştuktan sonra bir program oluşturuyoruz. Süreç ilerlemeye başlıyor. Ben de orada şunu soruyorum aslında. Geldi mesela Rahmi geldi. Ya diyorum Rahmi Bey diyorum, tamam. Buraya kadar gideceğiz, zayıflayacağız değil mi? Hani gittiniz tamam tatile. Peki ya sonrası? Şimdi benim için en önemli olan aslında o taraf. Şimdi danışanlara diyorum ki kilo almaya gelende sıkıntı yok, kilo vermeye gelende sıkıntı yok, beslenmeyi öğrenmeye gelende sıkıntı yok. Beraberken bir süreç yönetirken ben zaten sizin yanınızdayım. Ama benden sonrası, yani aslında bu çok danışanın önemsemediği koruma dönemi benim için daha kıymetli. Ama danışanlar oraya çok bakmadığı için ya tamam 2 ayda zayıfladım çok bakmıyorum oraya deyip gidiyor. Sonra bir bakıyorum birkaç ay geçmiş tekrar geri geliyor bazısı. Ya diyorum ki ne oldu? Hani bak söylemiştim aslında o zaman 1 ay 2 ay koruma programı yapalım, deneyelim, otokontrolünü sağlamaya çalışalım. Ama o zaman ya deyip gitmiştiniz dedim. Şimdi evet diyor, artık şimdi kesinlikle koruma dönemiyle beraber geliyorum diyor. Ya da kimisi şunu söylüyor, çok diyet yaptım ama işte hiç koruyamıyorum diyor. İşte ben de onu söylüyorum. Bikini diyeti, gelinlik diyeti hepsine okeyim. Sıkıntı yok. Artık adını ne koymak isterseniz. Böyle diyetler yok zaten literatürde. Bunlar tamamen popülaritenin ürettiği diyetler yani. Atıyorum ben bir ad atıyorum ortaya. İşte İpek diyeti yazıyorum. O oluyor İpek diyeti. Gelinlik diyeti yazıyorum. Oluyor gelinlik diyeti gibi düşünebilirsiniz aslında. Ama o zamana kadar hani gerçekten şu anda da yaz geliyor. Hani ben de bunu hızlandırmak için danışanın motivasyonu kırılmasın diye elimden geleni yapıyorum. Kesinlikle herkese söylüyorum. Tabii ki tamamen sağlıklı bir birey için önereceğim günde bir tane Türk kahvesi de filtre kahve kesinlikle tüketilmesi gerekiyor. Sade, şekersiz. Bir tane yeşil çay tüketilmesi gerektiğini söylüyorum. Metabolizmayı hızlandırmaya etkisi var. Yatmadan 3 saat önce yeme fonksiyonunun işlevinin kesinlikle bitmesi gerekiyor. Sadece orada sağlıklı bir birey için tekrar altını çizerek konuşuyorum. Çay, kahve, bitki çayı, meyve çayı, sade maden suyu, su içilebilir. Onun dışında mutlaka ve mutlaka metabolizma hızınız düşükse hareket arttırmamız şart. Yani bu benim için ip atlama olur, koşu olur, yürüyüş olur, bisiklet olur, eliptik olur.
Ne bileyim işte merdiven inip çıkma olur, hiçbir şey yapamıyorsanız dışarı bir doğa yürüyüşü olur, hiç fark etmez. Bir fiziksel aktivitenin artması şart. Kimi de diyor ki İpek Hanım ya zaten ben tüm gün koşturuyorum çocukların peşine ya da işte ofiste. Bak diyorum, bu zaten sizin rutininiz. Rutin alışmış. Çocukların peşine her gün koşuyoruz. Ofisin içinde her gün yürüyoruz. Fabrikada her gün yürüyorsunuz. Bunun üstüne artı bir şey yaptığınız sürece biz kazanıyoruz. Metabolizmanız hızlanıyor. Biyolojik saatleriniz yemek düzeniyle beraber oturuyor. Yani yatış saatiniz, kalkış saatiniz, uyku benim için çok kıymetli oluyor. Yani bunlar aslında benim hem kısa süre için hem uzun vadede söylediğim şeyler. Yani yaz geliyor hemen evet uykumu bir haftada düzene sokabilir miyim? Bu bir şey, böyle bir şey mümkün değil ama yavaş yavaş alıştırmanız gerekiyor kendinizi aslında. Ve ben de şunu söylüyorum. Hızlı olmak gerekiyorsa da şu anda çayınızı, kahvenizi ihmal etmiyorsunuz, hareketinizi arttırıyorsunuz ve kesinlikle salatalarınızı mutlaka ve mutlaka arttırıyorsunuz ama yağlarınızı kısıyorsunuz bunun içinde. Karbonhidratı kesinlikle diyetin içine dahil ediyoruz ama yüksek miktarda değil, minimumda tutmaya çalışıyoruz. Yani ekmek, pirinç, makarna, işte bulgur, paketli ürünler, külahlar, dondurmalar, yani bunları tabii ki hepsini yazıyorum ama minimal düzeyde çikolatalar, bisküviler, özellikle kuru yemişleri çok kaçırıyor bu ara herkes. İşte boş durdukça bir şeyler atıştırıyorum, atıştırıyorum, diyorum ki yağ kaynaklarına lütfen dikkat edin. Zeytinyağı, sıvı yağ, kuru yemişler bizim için çok kıymetli bunlar ama porsiyonun miktarı çok önemli aynı zamanda. O yüzden porsiyon kontrolü yaparak bikinilerinize girebilirsiniz diye düşünüyorum. Hatta çoğu danışana şöyle diyorum, artık zayıflayayım da bir git bikini fotoğraflarını da göreyim de bir rahatlayayım. Ama sonrasında tekrar geleceksiniz. Ne zaman ki kendinizi rahat hissediyorsunuz, ya be evet ben bu işi tek başıma gerçekten yapabilirim diyorsanız o zaman konuşmuyorum, karışmıyorum, tamam yolunuz açık olsun diyorum. Sadece çay kahve içmeye bekliyorum sizi o zaman da. O yüzden isteğim lütfen ve lütfen kısa vadeli düşünmeyin. Kısa vadede bir amacınız olsun. Ondan sonra biz biraz konuştukça da amacınız yavaş yavaş evrimleşsin ve değişsin. Koruma sürecini benimle, benimle değil, yalnız, başka bir diyetisyen hiç fark etmez, lütfen yapın. Çünkü diyette çok ben tekerrürü çok sevmem. Yani gittim geldim gidiyorum geliyorum gidiyorum geliyorum sürekli sürekli olması çok istemeyiz. Ben istemiyorum yani. Danışan diyorum ki bak yaptık güzel koruma döneminde yaptık. Yol açık olsun, güle güle git gel diyorum yani. Ondan sonra çay kahve içmeye gel. Aklına takılan bir şey olursa lütfen sor diyorum. Şu anda da size şunu söylüyorum. Hızlı kilo vermemizin sebepli, yani yardımcı olacak şeyler çayımız, yeşil çayımız, kahvemiz, hareketimiz. Yatmadan önce 3-4 saat önce mutlaka yemeğin kesilmesi şart.
Size en uygun beslenme tipini görmek, aralıklı oruç gibi mi, 7-8 ara öğünlü, ana öğünlü gibi mi, bunu bulmak, şekerli gıdaları, karbonhidratları minimuma düşürmek, protein, sebze, yeşillik ağırlıklı beslenmek. Öyle söylüyorum ama profesyonel bir yardım lazımsa da her zaman için ben buradayım. Kendinize çok iyi bakın. Bikininize mutluluklar diliyorum efendim.